İyi günler. Bugün sizlere kış aylarının vazgeçilmezi salep tarifi vereceğim. Cezvemize bir tatlı kaşığı mısır nişastası ilave edelim. Bir tatlı kaşığı şeker. Eğer şekeri çok fazla tatlı istemiyorsanız azaltıp ya da çoğaltabilirsiniz. İsteğinize kalmış. Bir çay kaşığı vanilya. İyicene karıştıralım. Üzerine bir su bardağı soğuk sütümüzü ilave edelim. Nişastamız tamamen eridikten sonra ocağımıza alalım. Ocağın küçük gözünü aldık. Kaynar gelene kadar karıştıralım. Salebimiz kıvamını aldı. Kaynar geldi. Ocağımızın altını kapatalım. Fincanımıza dökelim salebimizi. Üzerine tarçınımızı dökelim. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.